Merhaba bilim hayranları, şimdi bilgi zamanı. Schrödinger'in kedisi ölü mü, diri mi? Şimdi boş verin, onu başka videoda anlatacağım. Çünkü kedinin geleceğine karar vermek için önce süperpozisyonun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kuantum süperpozisyon nedir? Cisimler aynı anda iki yerde birden olur mu? Elektronlar aynı anda iki yöne birden döner mi? Bize anlatılanlar ne kadar doğru? Kuantum mekaniğini anlatırken genellikle elektronların aynı anda iki durumda birden olduğunu söylerler. Peki size bunun yanlış olduğunu söylesem? Kuantum parçacıklar asla birden fazla durumda bulunmaz arkadaşlar. Sadece süperpozisyon gibi kuantum durumlarını anlamakta zorlandığımız için öyle deriz. Bilim insanları süperpozisyonu anlatmak için genellikle elektron spinini kullanırlar. Oysa bu da başta biraz kafa karıştıracağından biz bilardo toplarıyla başlayalım. Çünkü daha basit. Biri kırmızı, biri mavi, iki adet bilardo topu düşünün. Bir dakika, ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Üstelik bunların rengini değiştirmek mümkün olsun. Mesela kırmızıyı mavi ve maviyi kırmızı yapmak. Bunları bir makineye gönderip renklerini değiştirebiliriz. Şimdi diyelim ki bunlar kuantum bilardo topları olsun. Süperpozisyonu anlatırken söylediğimiz gibi bunlar aynı anda iki durumda birden olabilsin. Hem kırmızı hem mavi renkte olabilsin mesela. Dedim ya, hayal etmesi zor. O yüzden örneği izleyelim biz. Bu üçüncü duruma kuantum süperpozisyon diyoruz. Gerçi bu resimler tam gerçeği yansıtmıyor. Kuantum bilardo topları hem kırmızı hem mavi olmaz. Kırmızı ve mavi renklerin belirsiz olduğu üçüncü bir durumda olur. Kuantum süperpozisyonda. Schrödinger'in kedisi hayranları. Gelecek videoda bunu hatırlayın. Evet, kuantum süperpozisyon aslında tek bir durumdur. Bu resimde göstermek imkansız ama kuantum bilardo topları aslında sonsuz farklı durumda olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki burada üç durum var hocam. Sonsuz değil. Oysa kuantum süperpozisyonda renkler belirsiz olduğu için sonsuz sayıda durum var ama biz bunu tek durumda görüyoruz. Bunu renkleri birbiriyle karıştırmak gibi düşünün. Örneğin kırmızı ve maviyi karıştırırsanız ne olur? Mor. Öyleyse mor bizim üçüncü durum olsun. Yani süperpozisyon. Gerçi morun da sonsuz tonu var. Kuantum süperpozisyon belirsiz olan üçüncü durumdur dedik ya. Mor da hangi mor? Açık mor mu? Koyu mor mu? Ne kadar açık, ne kadar koyu? Pekala. Süperpozisyonu bu örneklerle biraz daha anlaşılır kıldık. Ancak bir elektronun neden aynı anda iki yöne birden dönmediğini, neden parçacıkların süperpozisyondayken bile aynı anda iki yerde birden olmadığını anlamak için daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Bunun için vektörleri görelim. Liseden bilirsiniz belki. Vektörler fizikte belirli bir yönü olan niceliklerdir. Bunları genellikle okla gösteririz. Mesela bu otomobil. Diyelim ki saatte yirmi kilometre hızla şu yöne gidiyor. Bunu bir X Y düzleminde bazı özel vektörlerle gösterebiliriz. X ve Y yönünde birer ok çizebiliriz. İşte bunlara temel vektörler diyoruz. Şimdi bu iki ana oku birleştirerek X Y düzleminde istediğimiz yöne bakan, istediğimiz kadar çok vektör oku çizebiliriz. Her biri farklı yönlere bakan sonsuz sayıda ok. Mesela arabamız saatte yirmi kilometre ile sağa ve on kilometre ile yukarıya gidiyor olabilir. Bütün bu vektörleri çizdiğimiz yere Vektör uzayı deriz arkadaşlar. Her türlü vektör uzayı vardır. Resimdeki gibi iki boyutlu, hatta sicim teorisyenleri gibi adeta psikopata bağlarsanız on bir boyutlu vektör uzayları olabilir. Vektörler matematikte kullandığımız birer araçtır. Bazen bunları fındık kabuğunu çekiçle kırmak gibi beklenmedik şekillerde kullanırız. Mesela az önceki çizimde arabanın nerede olduğunu, konumunu gösterdik. O yüzden bu vektör uzayına konum uzayı diyoruz. Aslında günlük dilde uzay derken fiziğe giriş derslerindeki vektör uzayını kastediyoruz. Uzay işte. Şimdi kuantum mekaniğinde bilardo toplarının renklerini de vektör uzayıyla gösterebiliriz. Kuantum dünyasında mavi bilardo topunu da kırmızı topu da gösteren vektör uzayları vardır. Dahası şu belirsiz üçüncü hali, yani kuantum süperpozisyonu da vektörlerle gösteririz. Yalnız bir farkla. Kuantum mekaniği vektör uzayını tıpkı fındık kabuğunu çekiçle kırmak gibi vektör olmayan şeyler üzerinde kullanır. Kuantum parçacıklar ve kuantum alanlar gibi. Videonun başında elektronu sorduğumuz için biz parçacıklarla devam edelim. Elektron da parçacık sonuçta. Kuantum bilardo toplarına geri dönersek, diyelim ki bu vektör uzayında X düzlemi kırmızı rengi ve Y düzlemi de mavi rengi göstersin. X düzlemindeki kuantum bilardo topu kırmızı ve Y düzlemindeki de mavi olsun. Kuantum süperpozisyonu da mor renk göstersin. Yani kırmızı ve mavinin karışımı. Herhangi bir karışımı morun sonsuz tonu. Bunu da bir filmden hatırlıyorum ama neyse. Vektör uzayında okun baktığı yön morun herhangi bir tonunu gösterir arkadaşlar. X ve Y çizgileri hariç tabii. İşte burada kuantum mekaniği bize klasik fizikten daha çok seçenek sunuyor. Klasik fizikte bilardo toplarımız kırmızı, mavi, hadi bilemedin mor olur. Kuantum süperpozisyonda ise sonsuz renkte olabilir. Ama biz bu örnekte morun tonlarına odaklanalım da kafamız karışmasın. Şimdi kuantum mekaniğinde parçacıkların vektörlerini resimdeki gibi oklarla gösteririz. Üstelik farklı mor tonları renk karışımları için parçacıkların kuantum durumlarını tıpkı bir saatin kadranı gibi oklarla gösterebiliriz. Nasıl ki saat ilerledikçe akrep kadranda döner, kuantum parçacıkların durumları değiştikçe de bunları gösteren oklar döner. Bu arada okların uzunluğunun önemi yok arkadaşlar. İster uzun ok çizin, ister kısa ok, ana okun açılarının önemi vardır. Böylece bir parçacığın durumunu gösteren vektör oku çizimde daireler çizer. Tabii uzay üç boyutludur ve dolayısıyla vektör okumuz üç boyutlu uzayda aslında bir küre çizer ve böylece süperpozisyonun bütün olasılıklarını, morun tonlarını gösterir. Ben de bunun açılımlarını, örneğin kuantum bilgisayarların Shor algoritmasıyla bugünkü geleneksel şifrelerin birçoğunu nasıl kıracağını blogda anlattım. Ama bizim için iki boyutlu çizimler yeterli arkadaşlar, hiç kasmayın. Yine de süperpozisyon tek bir durumdur. Biz bilmesek de ölçmediğimiz için belirsiz olsa da süperpozisyondaki bir bilardo topunun aynı anda tek bir mor tonu vardır. Bunu da sonraki Schrödinger'in kedisi videosu için hatırlayın. Ama önce otomobile geri dönelim. X ve Y düzlemlerinin bileşkesi olan vektör oku aracın hızını gösteriyordu.
Bu örnekteki y ekseni zamanı ve x ekseni de mesafeyi gösteriyor arkadaşlar. O zaman x y oku da otomobilin belirli sürede aldığı yolu gösteriyor ki hız dediğimiz şey belirli sürede alınan yoldur. Öyleyse bu bir kuantum araba olsa ve süperpozisyonda olsa bile tek hızda gidiyor olacaktır. Deyim yerindeyse belirli bir belirsizlikte. Biz bu hızı bilemeyeceğiz çünkü kuantum süperpozisyon. Ama nasıl ki klasik fizikte arabamız x ve y eksenleri var diye aynı anda iki farklı hızda gitmiyor, kuantum arabamız da aynı anda iki farklı hızda olmayacaktır. Belirli bir anda her zaman tek bir hızda olacaktır. Tabii biz henüz ölçmemiş olduğumuz için bu hız belirsiz olacaktır. Yalnız dikkat! Biz bilmesek de belirli bir hız var demiyorum. Belirsizlik de tek bir durumdur diyorum. Evrenin uzak köşelerindeki bir fotonun belirsizliğinin bir elektronun belirsizliğinden farklı olması gibi. Ancak bu belirsiz tekil durumda rastgele belirlenir arkadaşlar. Ölçmediyseniz kuantum arabanın hızı rastgele olacaktır. Süperpozisyondaki mor top rastgele bir tonda olacaktır. Süperpozisyon belirsizliğin durumu demektir arkadaşlar. Dahası bu çizimdeki X ve Y yönleri de ayrıcalıklı değildir. Bu eksenler olaya bakış açınıza bağlıdır. Nasıl ki uzayı tahtada X yerine Y yönüyle de gösterebilirsiniz. Bu uzay zaman düzleminde iki boyutlu vektör uzayına da dilediğiniz açıdan bakabilirsiniz. Hangi açıdan bakarsanız bakın, baktığınız şey tek bir durumda ya da tek süperpozisyon durumundadır. Meraklısına bir parçacığın aynı anda sadece tek bir parçacıkla tam dolanık olmasının sebebi de budur. Bunu gelecek videoda anlatacağım. Kuantum mekaniğinde bir parçacığın davranışı onunla ilgili neyi ölçtüğünüze bağlıdır derken kastettiğimiz de budur. Neyi ölçtüğünüz de vektör uzayına bakış açınızdır. Yani parçacığın binbir durumunu ve binbir davranışını gösteren vektör uzayına. Hızı gibi, spini gibi. Nitekim parçacığın konumunu ölçerseniz hızı belirsiz, yani süperpozisyonda olur. Hızını ölçerseniz konumu belirsiz olur. Peki bu bilgiye ne gerek vardı derseniz, çünkü bir parçacığı ölçtüğünüz zaman hep belirli bir durumda ölçersiniz arkadaşlar. Arabanın anlık hızı bellidir. Kuantum bilardo topunun rengini ölçerseniz ya mavi ya da kırmızıdır. Ha bilardo topunu hiç ölçmezseniz durumu tümüyle belirsizdir. Herhangi bir durumda olabilir. Rengini ölçmezseniz rengi belirsizdir ve herhangi bir tonda olabilir. Ben kolaylık olsun diye süperpozisyona mor dedim. Ama topla ilgili neyi ölçtüğünüze bağlı olarak bilardo topu herhangi bir renkte olabilir. Ancak bu kadar bilardo yeter. Basit örneklerin de bir sınırı var. Kuantum dünyası bilardo toplarından biraz daha karmaşıktır. Şimdi bu örneği geliştirelim. Bu kez elimizde bilardo toplarının renklerini değiştiren, daha doğrusu süperpozisyonda rengi belirsiz olan topları boyayan bir makine var. Nasıl çalıştığı bizi ilgilendirmez valla. Makinenin içini de belirsiz ve süperpozisyonda olarak düşünün. Sadece makineye rengi belirsiz olan bir top sokarsak topu rastgele kırmızı ya da maviye boyuyor, tamam mı? Renk seçimi rastgele ama örnekte basitlik olsun diye sadece iki seçenek var.
Dahası bu makine hiç hata ve hile hurda yapmıyor. Mesela içine giren topu ikiye bölüp yarısını kırmızıya ve yarısını maviye falan boyamayacak. Makineden her seferinde tek top çıkacak. Şimdi diyelim ki bu makine aslında topları değil de elektronları ölçüyor olsun. Bir elektron tabancasından tek tek ateşlenen elektronların spinini kabaca dönüş yönünü ölçen bir dedektör olsun. Topları boyama işlemi de aslında elektron spinini ölçmek olsun. Kuantum mekaniğinde ölçüm yapmak ölçtüğünüz parçacığı değiştirir arkadaşlar. Onun kuantum durumunu değiştirir. Elektronun spinini ölçerseniz spini değişir. Spin yukarı olduğunu bildiğiniz bir elektronu ölçerseniz spini değişir veya tersi. Elektron ya spin aşağı ya yukarı durumda olur. Elektronun ne yönde döneceğini önceden bilemezsiniz ama değişir. Spini belirsiz bir elektronu ölçerseniz ya yine spin yukarı ya da aşağı durumda olur. Ölçünce belirsizlik kaybolur. Ancak bu bilinçli bir seçim değildir. Ne dedektör ne de ölçtüğü elektronlar spin yukarı ve spin aşağı durumda olmak gibi bilinçli bir seçim yapmaz. Kuantum mekaniği rastgele seçim yapar. İşte bu yüzden bir parçacığın özelliği onunla ilgili neyi ölçtüğünüze bağlıdır. Neyi nasıl ölçtüğünüze bağlı değil. O yüzden de yaptığınız bilinçli seçimlerin ölçümlerinizle hiçbir alakası yoktur. Bakın etkisi yoktur demedim. Alakası yoktur dedim. Siz bunu korelasyon olarak anlayın, tamam mı? Çünkü kuantum mekaniğinin kuralları olasılıklara dayalıdır. Olasılıklar da rastgele etkileşimlerle gerçekleşir. Ölçüm işlemi de bu yüzden rastgeledir. Dedektörün parçacığı ölçerken onunla nasıl bir etkileşime gireceğini bilemezsiniz ki. İki boyutlu çizimlere geri dönersek, bu vektör uzayındaki durum vektörü aslında bize belirli bir ölçümün gerçekleşme olasılığını söyler. Bilardo topunu ölçünce kırmızı veya mavi gelme olasılığını örneğin. Elektronu ölçünce spin aşağı veya spin yukarı durumda olma olasılığını. Boya makinesi ya da dedektörümüzün hiç hata yapmaması demek de kuantum mekaniğinde hangi olasılığın gerçekleşeceğini bilemeyiz. Ama olasılık dağılımını kesin olarak biliriz demektir. Örneğin bilardo topu ya kırmızı ya mavidir. Bunların gerçekleşme olasılığı yüzde elli olabilir. Ancak topun detektöre ne açıdan ve ne hızda girdiğine bağlı olarak mavi ya da kırmızı gelme olasılığı da değişebilir. yüzde otuza yüzde yetmiş olabilir örneğin. Aynı şey elektronun spin yönü için de geçerlidir. İşte bu yüzden kuantum dolanıklık ışıktan hızlı iletişime izin vermez. Ama bunu da gelecek videoda kedilerle birlikte anlatacağım. Yine de tüm olasılıkların toplamı yüzde yüze yani bire eşittir. Nitekim ne ölü ne canlı ne idüğü belirsiz pozisyondaki Schrödinger'in kedisinin başına bela olan ve kuantum olasılıkları hesaplamaya yarayan Schrödinger denklemi de doğrusaldır. Zaten tüm olasılıklar bire eşit olmasa hiçbir şey hesaplayamazdık ki. Bu da kuantum mekaniğinde bir elektronun spinini ölçerken onun hızını ölçmediğiniz anlamına gelir. Mantıklı zaten. Ölçtüğünüz şeyi ölçersiniz. Meraklısına Dirac notasyonu, yani kuantum mekaniğindeki köşeli parantez denklemleri tam burada devreye giriyor. Mesela kırmızı rengi vektör olarak yazalım. Ölçüm yapınca şöyle gözükür. İki taraftaki köşeli parantezler denklemi tanımlar. Bu cevabın karesini alırsanız olasılıkları elde edersiniz.
Aynı şeyi mavi renk için de yapabiliriz. Şimdi bu dört seçeneği aklınızda tutarsanız süperpozisyonları da gösterebiliriz. Peki topumuz bu durumdayken kırmızı gelme olasılığı nedir? Dirac notasyonunu kullanırsak iki terimi ve operatörleri yazarak yerine göre bir ve sıfırla sadeleştirir ve cevabın karesini alırsak bam olasılıkları hesaplarız. Aynı işlemi maviyle de yapabiliriz. Ya da kırmızı olasılık toplamını yüzde yüzden çıkarırsınız. Tüm olasılıkların toplamı yüzde yüze eşit ya. İşte eşit olmasaydı o yüzden hiçbir hesaplama yapamazdık. Kuantum mekaniğinde bir parçacığın durumu bu çizimdeki herhangi bir yerde olabilir arkadaşlar. Ancak bu ister belirli bir durum olsun ister süperpozisyon, her zaman ama her zaman tek durumdur. Süperpozisyon ölçemediğimiz veya hayal edemediğimiz karmaşık sayılara dayalı anlaşılması zor bir durumdur. O kadar ama bir durum. Süperpozisyondaki katsayılar bize temel vektörlerden, temel durumlardan, örneğin elektronun sağa ya da sola dönmesi, spin aşağı veya spin yukarı durumda olması gibi durumlardan birinin gerçekleşme olasılığını gösterir. İşte hepsi bu kadar. Dediğim gibi biz basit olsun diye kırmızı veya mavi durum dedik. Ama evrende sonsuz olasılık vardır ve parçacıklar herhangi bir durumda olabilir. Özetle biri size bir kuantum parçacığının süperpozisyonda olduğu için aynı anda birden fazla durumda olduğunu söylüyorsa, elektronun iki yerde birden olduğunu, aynı anda iki yöne birden döndüğünü söylüyorsa ya konuyu iyi anlamamıştır ya da sizin anlayamayacağınızı düşünmektedir. Bu video kuantum mekaniğini daha iyi anlamanıza yardımcı oldu mu? Yorumlarda yazın ve Schrödinger'in kedisini bekleyin. Videoyu sevdiyseniz Özgür Bilim'e destek olmak için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve dilerseniz katıl düğmesiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek yayında görüşmek üzere, bilimle ve sağlıcakla kalın.